Hadi kızım.
Sağ ol Somer'cim.
Rica ederim.
Oğlum senin yüzünden mutlu olamadı. Varlığınla onun hayatını zindana çevirdin. O doğurduğun çocuk da sana düşman olacak. Analığını yaşayamayacaksın. Torunum Somer de babası gibi olacak. Seni sevmeyecek. Asla saygı duymayacak.
Rüçhan? Çocuklar yok mu?
Yoklar.
Benden Nihat'la Mine'yi araştırmamı istemiştin. Al. İşine yarayacak bence.
Evet. Hiç şaşırmadım. Sadık Bey kalp krizi geçirmiş. Hastaneye kaldırmışlar.
Ne? Ne zaman?
Birkaç saat önce.
Hay Allah. E, ne olmuş peki? Yani durumu nasılmış?
Ameliyat edilecekmiş.
Türkan, baban iyi olacak.
İnşallah.
Ben çocukken babaannem hastaneye kaldırılmıştı. Fenalaşmıştı böyle. Annem çok korkmuştu. Kendini suçlar gibi bir hali vardı. Böyle çaresizlik içinde ağlıyordu. O sırada bizim evin emektarı Yadigar teyze annemi teselli ederken eğer bütün bu acına korkuna rağmen içinde bir ferahlık hissi varsa korkma, iyileşecek demişti. Ve babaannem gerçekten iyileşmişti. Annem almıştı onu hastaneden. Benim de içimde aynı his var. Aynı ferahlık hissi var.
Umarım işlerin doğru çıkar da sebebi olmam.
İşlerim bitince arayacağım seni.
Babamlara gitmeden önce eve uğrayalım. Küçük bir işim var.
Tabii tabii. Üstünü falan değiştirsin değil mi?
Oldu. Bir de motorla eve gir istersen.
Fena mı işte? Yürüme diye.
Sokağın başına inerdim ben. Birileri görecek şimdi.
Panik yapma. Kim görecek ya?
Babamın arabası da yok. Halamlara gittiler herhalde.
Hadi bekleme. Gir içeriye.
Gidersen gireceğim.
Sen eve girmeden gitmeyeceğim. Hadi.
Allah Allah, kapıdayım zaten, git tamam.
Buradayım. Hadi çal kapıyı.
Hadi geri git biraz bari. Görmesin bizimkiler.
Hadi gir, bekliyorum.
Tamam giriyorum. Bay bay.
Derya!
Dönüş. Ne oldu?
Babam. Babam hastanede.
Ne hastanesi Dönüş? Ne oldu babama?
Nasıl oldu baba?
Durum hala kritik. Anjiyodan sonra ameliyata alındı. Eğer babama bir şey olursa, eğer onu kaybedersem, katili siz olacaksınız. İşte o zaman vicdanınıza nasıl hesap vereceğinizi siz düşünün.
Benimle böyle konuşamazsın. Saygılı ol.
Saygı yıkarak, kırıp dökerek kazanılmıyor. Ben her şeye rağmen size saygıda kusur etmedim. Ama sizin bizim acımıza bile saygınız yok.
Türkan biz çıkalım hadi.
Bırak.
Dur. Döksün bakalım içindekileri.
Her seferinde daha fazla nasıl yaralarım, nasıl kanatırım diye düşünüyorsunuz. Ben de ailem de bunu hak etmedik. Ben bu eve geldiğimde sizden çok şey öğrenirim diye heveslenmiştim. Ama sizin bana verdiğiniz tek hayat dersi sevgisizlik oldu.
Gidelim Somer.
Konuşacağız bunu. Türkan! Türkan ne oldu? Anlatacak mısın bana? Ne yaşadınız annemle?
Hiç, hiçbir şey sorma bana.
Ne demek sorma bana Türkan? Az önce babamın katili siz olacaksınız dedin. Ne demek istedin?
Bana bu cehennemde yalnız olacağımı sen söylemiştin. Şimdi neyini merak ediyorsun?
Türkan bilmek istiyorum lütfen.
Sonra konuşuruz. Şu an tek istediğim babamın iyileşmesi. Beni bir an önce kardeşlerimin yanına götür. Çok yoruldum.
Ya sen biliyordun yani. Niye bana söylemedin gelirken?
Nasıl söyleyeyim ya? Panik yapacaktın iyice.
Bir de yalan söylüyorsun takımla ilgili konuştuk diye. Ben bilseydim kendim kalkar gelirdim.
Yok artık. Bir de tek başına mı gönderseydim seni?
Ya neyse ne. Derya sen bu saate kadar neredesin? Hani yemekten önce gelecektin.
Sadık Baba Derya gelmedi dedi. Derya yok dedi. Üzüldü Sadık Baba.
Ya tamam. Hepiniz üstüme gelmeyin ya. Niye duruyoruz burada? Hadi gidelim hastaneye.
Nesrin teyze gelmeyin demiş.
Niye gelmiyormuşuz ya?
Ya annem aradı, ablam gelecek buraya.
Sadık Baba gelecek dönüş söz verdi.
Tamam Mesut. Tamam Mesut sen üzülme. Babam gelecek tamam mı? Hadi gel. Sen uyu. Babam gelince biz seni uyandırırız.
Uyumayacak Mesut.
Dönüş. Tamam gitme üstüne. Ne kadar üzülmüş baksana.
Ben sıcak içecek bir şeyler hazırlayayım.
Ben de yardım edeyim.
Başta inanmamıştım sana. Neyse işte. Haber verdiğin için sağ ol.
Senin için yapmadım bunu. Dönüş çok kötüydü. Bir başına paniklemiş kız. Ayrıca Derya'nın da bilmesi gerekiyordu.
Biz tam çıkıyorduk zaten. O sıra sen aradın.
Ha, eminim öyledir.
Ne demek istiyorsun?
Ne anlıyorsan o.
Serdar, sen çok ileri gidiyorsun ha.
İleri giden sensin. Kızı alıp gidiyorsun. Kaç saattir alıkoyuyorsun. Hiç düşünmüyor musun ya sen merak eder mi ailesi diye?
Alıkoyduğum falan yok. Zorla götürmedim.
Sen bu aileyi bilmiyor musun ya? Beraber büyüdük biz. Sadık amca hastalanmasaydı, Derya eve geç gelseydi ne olurdu hiç düşünmedin mi? Derya senin üniversitede takıldığın kızlardan biri değil oğlum. Sen o kızı üzemezsin.
Abla, abla iyi ki geldin.
Tamam. Tamam, tamam. Tamam bir tanem sakin.
Somer enişte de geliyor mu?
Geliyor, arabayı park ediyor şimdi.
Ablacığım.
Derya. Tamam ablacığım, tamam.
Abla gidelim görelim babamı hastaneye diyorum. Annem izin vermiyor. Ne olur sen konuşsan.
Kızlar babam şimdi ameliyatta. Gitsek de göremeyeceğiz. Oralarda perişan oluruz. Ben burada biz bir arada olalım diye geldim. Hem annem haber verecek, merak etmeyin.
Abla iyi ki geldin.
Acı haberle mi gidecektim baba evine? Neler planlamıştık. Şu halimize bak.
Eniştem.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bahçeye geçin istiyorsanız.
Biz önce yukarıda biraz bir konuşalım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.